Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. H1Z1 oynuyoruz ve yanımda her zaman olduğu gibi Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Hoş bulduk. 8.likten sonra, bir önceki videodaki 8.likten sonra tekrar Battle Royale saflarındayız.
Abi çok talihsiz öldük ama Mete ya bir önceki bölümde.
Ama çok talihsiz bir gol. Hakikaten. Yani <laughs> hatırlıyor musun abi? Dağın tepesindeydik polis arabasıyla ve yani etrafı kolaçan ederken bir anda gafil avlandık ya. Bir anda gafil avlanmamız da sonuçlandı yani.
Aynen ya.
Ama 8.ydik yani.
Aynen.
Biz aslında bakarsan abi böyle prof oynamıyoruz biz bu oyunu.
Yok abi tam <laughs>
Profesyonel oynamıyoruz. Ve profesyonel oynamamıza rağmen iyi oynuyoruz bence. İyi gidiyoruz.
aynen. Yani bu nooblukla arkadaşlar 8. olduk bir önceki bölümde.
Vallahi ya.
Ondan önceki bölümde de 11. olmuştuk Meteciğim.
Evet. Ondan önce bir 18.liğimiz vardı ama o videomuz maalesef bir patlama yaşadı.
Bakalım. Aynen. Evet.
O videoda bir sıkıntı oldu. Ha, şu an benim videomu izleyen arkadaşlar bir ekranda bir donma yaşamış olabilirler.
Aynen.
Hemen şu yüzden o.
Hop oğlum burası ne iş lan?
Hop, şu alt tarafı düzelteyim ben.
Abi burada çarşı pazar karışmış ha.
Abi burada hep çarşı pazar karışıyordur.
<laughs>
Geliyorum.
Aynen.
Şu an düzelmiştir arkadaşlar.
Taklitçiler. Bu bölümde ne yapacağız? Oğlum bir susun lan. Abi sese bakar mısın ya?
Abi çıldırmış halde millet.
Abi ben şöyle uzaklaşacağım. Arkadaşlar ilk 5'e oynayacağız. <laughs> Yine her zaman olduğu gibi.
Her zaman olduğu gibi aynen.
Abi
Abi şurada bir kaydırak var. Kayar mıyım? Ne dersin?
ben şu şapkayla şeyi bıraktım ya hemen.
Kayabilir miyim? Aa, doğru diyorsun.
Ayakkabıyı. Bağırmayın lan taklitçiler.
Ya burada var ya millet milletin annesine, dedesine, ilkokul öğretmenine, kime nefret duyuyorsa herkese sövüyor abi.
<laughs> Abi resmen tımarhane ha. Aynen o ortalık tımarhane ya.
Hakikaten ya. Bu nasıl böyle bir hale geldi hala anlamış değilim. Yani bunu ilk kim çıkarttı hocam?
Ben de bilmiyorum.
Abi, paraşütsüz düşüyorum.
Abi kim çıkarttıysa. Hop.
Abi,
Abi son anda paraşüt açıldı. Aşağısı full kaynıyor.
şimdi açıldı bende.
Şimdi Meteciğim biraz uzaktan başlayalım.
Abi in. İn, in, in. Evet, bu sefer daha dikkatli gidelim abi.
Aynen. Ne?
Geçerken de risk alarak başlamıştık.
Abi şu karşıda bir yer var gibi görünüyor abi. Ben direkt şehre inmeyeceğim.
Şehre inmeyelim diyorsun.
Abi şu ufak yere inelim bence bak.
Ben seni takip ediyorum abi, insan.
Tamam ben...
İnsan, ben seni takip.
Oğlum oraya biri daha iniyor ya.
Abi o zaman
Şu yanına ineyim ben o zaman. Dur kiliseye iniyorum Mete.
kiliseye mi gidiyoruz?
Aynen burası Pleasant Valley değil mi ya?
Evet evet, yakını.
Aynen abi. Abi kiliseye pusu atıyoruz hadi bakalım.
Abi kiliseye doğru koş. Koş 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 koş, geliyorum. O adam içeriden silah toplayıp gelecek.
Hadi bakalım kardeşim.
Sen gir.
Aynen.
Kiliseye arkandan geliyorum. Yalnız kiliseye gelen var abi.
Ciddi misin?
Yani.
Var mı gelen?
Var var var. Gir gir gir. Ön kapıda sen varsın.
Abi abi direkt silah kapacağım ben şimdi.
Gir silah al.
Gir abi gir.
Hatta lan buranın kapısı yok muydu? Bir dakika dur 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 dur. Oğlum silah nerede?
Allah yarattı deme abi.
Abi direkt indireceğim ya. Evet bir tane silah bulduk.
Üst katta var mıdır acaba?
Sen üst kata girdin mi içeri?
Girdim girdim, üst kattayım.
O giren sendin değil mi? Tamam.
Aha tamam, ben bir silah buldum.
Güzel.
Magnum buldum.
Oo abi R15.
Çok iyi abi, harikasın.
Harikayız aynen.
Çok iyi, şunları da al hemen. Şu ne? Hop hop hop
Evet bu arada arkadaşlar <laughs> gelin indireceğim abi.
hop hop.
Şöyle bir bekliyorum.
Abi acımak yok. Bu modda acıdın mı bittin. Anam sıkmasam bu da bir insan evladı dediğin anda bittin yani.
Aynen. <laughs> Aynen kardeşim benim.
Pıt. Pıtırsın. Yalnız şekil iyiymiş hocam. Ayaklar çıplak, elde R15.
Aynen abi.
Nasıl bir şekilsin abi sen ya?
<laughs>
<laughs> Nasıl bir şey oldu bu oyun? Nasıl bir hale geldik ya?
Abi çok taklı bir olaya girdik şu an. Meteciğim.
Yürü yürü abi, burada bize bir şey kalmadı.
Aynen çıkalım abi buradan.
Harita işaretlenmeden toplayabildiğimizi toplayalım.
Oo çanta buldum. Oğlum var ya çok ballıyız lan.
Çok iyi. Çanta çok iyi oldu.
Çok. Hadi bakalım. Meteciğim çok dikkat et kardeşim. Bak buraya çok gelen olur. Oo adam araba kapmış abi gördün mü?
Abi şanslı.
Pleasant Valley'in girişinde yalnız eleman. Şöyle eğilelim abi görmesin bizi.
Adam dolarlara sarılarak doğmuş ya. O derece şanslı, şanslı yani. Biz havlu bile sarılmadı bize.
<laughs>
Adam dolarlara sarılmış.
Aynen ya.
O derece şanslı.
Abi hangarlara girelim mi?
Abi hangar tabii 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 tabii. Yürü.
Aynen yapıştır.
En azından ben de bir çanta bulursam şahane olur.
<laughs> Meteciğim hadi bakalım kardeşim. Bu sefer ilk beşe oynayacağız hadi.
Uga the mera, uga the mera.
<laughs> Abi sen de öğrenmişsin o olayı.
Ya abi tabii ya. Artık seni beni mi kaldı ha?
Ugadamera, Ugadamera.
Allah'ını seversen.
Aynen, aynen abi. Arkadaşlar artık Mete de taklacı tayfadan abi.
Abi, taklacı.
Sıkıntı yok.
Abi.
Oh lan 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 lan. Abi.
Abi. Abi iki kişi buraya pus atmış. Biz niye böyle langur lungur Tarkan'a bulgur girdik içeri?
Abi taklacı tayfa dedim ya ben. Ben onu ne zaman desem bir lanet var abi üzerimizde.
Abi direkt. Abi vurdular. Ben yani.
Bu arada biz 44. olmuşuz ne iş?
<laughs> Nasıl oluyor lan bu iş?
Ulan taklaya geldik. Hadi bir kez daha deneyelim Mete.
Abi her başlangıçta bir şey olur. Bir nazar boncuğu olur.
Aynen abi. <laughs>
Langur lungur gittik ya.
Abi tarhana bulgur langır lungur.
Korktum biliyor musun? Elemanı görünce böyle o da bir tırstı. O da bir euzubillahimineşşeytanirracim çekti.
Ya abi. O sana sıkanı gördüm ama iki kişilermiş abi.
Aynen iki kişiler.
İndirdiler beni ya. Ulan.
Birinde pompalı var, birinde taramalı var yani.
Ya bende de vardı da önceden görebilseydik güzel olurdu ya.
Yap. Sağlık olsun abi. Haydi yapıştır.
Abi hadi bakalım arkadaşlar. Bu sayılmaz ya. Bu nazar oldu biraz. <laughs>
Nazar boncuğu olur. Olur ya arkadaşlar. Nazar boncuğu olmaması için destek olacağız birbirimize.
Ulan bu kadar da noobluk olunmaz ya. Aynen abi. Ulan nasıl girdik oraya be? Hiç böyle lambur lumbur. Ben kimse yoktur dedim ama.
Ya ben de yoktu ne bileyim, arabayı aldılar gittiler sandım yani.
Abi bu bölümde direkt Pleasant Valley'e indirdiler milleti.
Evet.
Direkt şak diye abi. Herkes aynı yerdeydi ya.
Herkes çok kalabalık yere indi. Aynen.
Görmedin mi abi? 44. olduk ya. Hiç yani.
Zaten yukarıda patır patır indi abi. Pıt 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 döküldü yani.
Aynen ya. <laughs>
Yani cenaze araçları yetişemedi ya.
Abi yalnız var ya. Tarihin fail'ıydı bu ya.
Girdim. Sol tarafta bir çarpı oluştu. Ölünce arkada çarpı oluyor ya kırmızı.
Evet yani Mete de taklacı tayfadan dedik.
Hız.
İkimiz de taklaya geldik abi.
Ya ya.
Evet sıkıntı.
Bunu bu kadar çabuk hissettirdiğiniz için bana çok teşekkür ederim.
<laughs> Anında görüntü.
Yani takla atmanın nasıl bir duygu olduğunu bana bu kadar çabuk hissettirdiğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Aynen. Abi bu arada ben loading'deyim halen. Sen de.
Aynen ben gel.
Aynen. Tamam çok güzel.
Ben hemen bir soyunuyorum.
<laughs> O ne biçim konuşmaya soyunuyorum falan. Arkadaşlar adam soyunacak abi.
Hoppa.
Yapacak bir şey yok. Abi şöyle ben şunları atayım.
Hayatta kalmak için bunları yapacağız. Ben niye bayıldım bu arada ya?
Mete bak Mete şimdi senin o meşhur sözünü <clears throat> sesini duymak istiyorum abi.
Senin o deyince. Ne için abi?
I will crush your bones.
Hangisi? I will crush your bones.
<laughs> Abi senin derini yüzeceğim çocuk.
Keserim.
<laughs>
Derini yüzeceğim Selim.
Abi sen şimdi bunu söyledin ya.
Konuşmaz.
Tamam kardeşim artık bu saatten sonra birinciyiz.
Aha. Abi saniyesinde ölürüz.
<laughs> Hadi bakalım.
Bu arada abi ben bir bilgilendirme yapacağım ama yere inince yapacağım o bilgilendirmeyi hatırlatırsan. Bir arkadaşım soru sormuş da onu cevaplamış olayım.
Tamam abi. Hı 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 hı.
Havada kaynamasın.
Tamam.
O yüzden önce sen beni mi görüyorsun?
Tamam.
Ben şu an senin altında mıyım?
Abi ben şu an henüz loading'de evet. Bakayım abi. Aynen aynen gördüm abi.
Görebiliyor musun? Tamam bak ben iniyorum, beni takip et.
Tamam kardeşim.
Takip et abi.
Abi sendeyiz. Hadi bakalım.
Abi çift hangar var. İnelim mi? Ne diyorsun?
Abi hangarlarda taklaya geliyoruz ama bak oraya biri iniyor. Onun karşısındaki yere inebilirsin.
Aynen ben o tarafa inmiyorum. Sola iniyorum ben bak. Şu ne lan?
Neredesin abi?
Araba mı şu?
Neredesin abi?
Abi görüyor musun beni? İki hangarın ortasına iniyordum.
Oğlum
Vazgeçtim. Adam indi oraya.
abi ben de şeye ineceğim ya. Oğlum biri iniyor lan oraya. Oğlum çok sıkıntı bir yere indim var ya.
Abi nereye indin?
Büyük hangar var ya oraya indim ben şu an.
Şimdi
Yalnız oğlum millet birbirine sıkıyor lan.
en sağdaki değil değil mi? En sağdakine inmedin.
Abi önünde karavanlar olan büyük bir hangar var. Yani orta boy.
Position ne? Position ne?
F6.
Tamam dur. Tamam geliyorum.
Ya oğlum bu şimdi her şeyi buradan koparacak. Ondan sonra biz taklaya geleceğiz burada ya. Ben de
Abi geliyorum geliyorum geliyorum. Sen ölme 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 ölme.
sakın ölme abi. Abi ben şöyle içeri doğru giriyorum.
Ha gördüm seni. Seni gördüm.
Abi gördün mü? Harikasın Mete.
Ha gördüm.
Harikasın. Hop.
Köprüyü mü geçtin sen az önce?
Abi şunu bir alayım. Yok. Köprüden falan geçmedim. Lan oğlum ben biliyordum.
Aman.
Lan oğlum lan taklaya gel.
Abi ölme.
Lan adamı yumrukla öldüreceğim. Yumrukla öldüreceğim. Şşt, taklaya gireceksin.
Abi.
Taklaya gireceksin. Taklaya gireceksin oğlum. Sakın sıkma. Sıkma lan sıkma, kaçıyorum.
Ay ay ay.
Kaçıyorum. Lan oğlum orada medkit vardı, alamadım onu. Alamadım onu.
Ay.
Kaçıyorum abi. Lan oğlum oradan nasıl kurtuldum? Adamın mermisi mi bitti? Dur.
Abi.
Dur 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 dur. Oğlum kanıyorum ya. Lan öleceğim.
Abi şey ya, Gauss vardır üzerinde. Gauss kullanıyor.
Aynen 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 aynen. Yapıştır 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 yapıştır. Lan çabuk.
Sen buraya gittin mi?
Çabuk. Oğlum çabuk.
Ha sana sıkanı gördüm.
Abi şeyin içerisinde o. Ben kaçacağım abi.
Abi sen yukarıya doğru yolda.
Burası çok tehlikeli.
Ha tamam tamam gördüm bak. Sağına bak, arkana bak, arkana. Sağına arkana bak.
Abi abi hiç oraya girme. Adamda R15 var. <laughs>
Abi çıktı biri. Yukarıya doğru kaçtı.
Abi abi bırak onu bırak onu bırak onu.
Aa, sıkıyorlar. Abi koş.
Oğlum kaç.
Ulan iyi hayatta kaldın ha.
Abi yumruklarla hayatta kaldım ya.
Yok Yeleği nereden buldun ayıptır sorması.
Abi yeleği de oradan buldum tam.
Abi çıkar da bir tur giyelim ya.
<laughs> Abi gel gözünü seveyim. Oğlum %30 lan. Ben şimdi orada nasıl hayatta kaldım Mete?
Allah'ım Allah'ım.
Şu an hala inanamıyorum ha, biliyor musun?
Abi ben de inanamıyorum. Ya ama şu an gözlerimle görüyorum yani.
<laughs> Bildiğin adama yumruk attım ya.
<laughs> Helal olsun bu arada.
Hop lan karşıda biri var. Oğlum geliyor.
Abi geliyor bize doğru geliyor. Kaç.
Geliyor geliyor geliyor.
Kaç geri kaç geri kaç geri kaç. Geri kaç.
Oğlum bir dakika ya. Ne yapacağız oğlum bir dakika. <laughs>
Abi geri kaç geri kaç. Silahın var mı?
Abi silahım yok da ben bunu burada.
Abi karşıda bir sürü adam var.
Hop.
Ne yapıyorsun sen?
Lan oğlum.
Gel.
Abi kaçıyorum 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 kaç.
Gel.
Oğlum nasıl bir ateş alanına düştük biz ya.
Gel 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 gel. Abi gel gel gel. Nasıl bir başlangıç yaptık Allah kahretmesin ya.
<laughs> Oğlum bu kadar aksiyon olmaz.
Gel abi. Geliyorsun değil mi?
Abi geliyorum geliyorum. Hiç arkana bile bakma. Soldan kaç. Soldan kaç Mete. Mete aşağıdan yola çıkma.
Close your eyes.
Yola çıkma abi. Sakın yola çıkma.
Bir yere çıkacağız. Başka yolumuz yok.
Lan oğlum çabuk. Lan sıkıyorlar.
Abi gel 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 gel. Karavana girdin mi hiç?
Abi kaç. Abi karavana girmedim. Girme abi oraya. Orada adam var.
Abi gitti buradaki.
<clears throat> Gitti mi?
Evet evet yukarıya doğru koştu, koşan birini gördüm ben. Kafasında kask var mıydı?
Karavana girme. Oğlum bu peşim. Aynen kafasında kask vardı abi.
Tamam o gitti abi o gitti.
Ya iyi de abicim peşimizden elemanlar geliyor yalnız. <clears throat> Onları ne yapacağız Mete?
O zaman takla koş. Neredesin?
Abi bir dakika dur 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 dur. Oğlum bu hangardan çıkalım ya.
Abi çıkalım aynen.
İçimde kötü bir his var.
Allah cezamızı vermesin ya.
Hop bir dakika. Bu arada ben silah mı buldum? Aynen. Abi buradan kaç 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 kaç. Bak ileride güzel yerler var. Orayı lootlarız.
Abi inşallah oraya kadar hayatta kalabilirsek. Abi 67 kişi kaldı bu arada.
Aynen.
Haritada yer işaretlenmedi. Geliyor musun?
Abi geliyorum. Devam devam hiç durma.
Bak yok yok daha değil.
Yalnız oğlum gaz atılacak.
Daha değil abi.
Daha değil değil mi? O zaman abicim bizim bir an önce bir şeyler yapmamız lazım Mete.
Sana sıkan eleman böyle gubidik gubidik diye zıplaya zıplaya buradan kaçtı gitti.
Kaçtı mı? Lan o herif geri kaçtı tamam mı?
Aynen abi.
Yumrukladım adamı Mete.
Evet.
Adam geri kaçtı. O ara ben de...
Acaba tanıdık mı?
Abi hiç sanmıyorum ya. Bilmiyorum. Yani bir şey de yazmamış.
Lan acaba Selim abi, lan Selim abiye vuruyormuşum. Elim kopaydı falan mı dedi acaba?
Ben de bir ara tanıdık falan zannettim ama bilmiyorum abi. Ama geri kaçtı. Silahını falan dol.
Ya tanıdık olsa ses verirdi ya.
Aynen. Neyse abi, tanıdık veya değil. Ben oradan hayatta <laughs> kurtuldum yani.
<laughs> Abi çok iyi, çok iyi kurtuldum valla.
Evet taklacılar.
Çok iyi.
Çok takla bir olaya başladık. Bak ne zaman taklacı tayfa desem taklaya geliyorum.
Of.
Sen de geldin bu bölümde.
Abi demeyeceğim ben.
<laughs> Sen deme abi bence.
Demeyeceğim. İkimiz aynı anda deyince oluyor.
Abi çaycı tayfa dediğimiz zaman çay geliyor kardeşim. <laughs> Aynen.
Çaylayın lan buraları. Easter çaylayın.
Abicim. Şimdi Meteciğim.
Abi bu arada bilgilendirme yapacağım demiştim ya.
Ha evet abi.
Bir arkadaşımız şey sormuş. Abi senin arkanda nasıl duvar olmuyor? Senin arkan nasıl görünmüyor falan şeklinde bir şey sormuş bana.
Hı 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 hı.
Cevaplayayım. Arkadaşlar bu green screen dediğimiz bir olay. Ben bunu tam anlamıyla yapmıyorum. Benimki çok kaliteli değil. Basit olarak çok maddi anlamda sizi yormayacak şekilde anlatabilirim. Green screen diye YouTube'a yazarsanız zaten görebilirsiniz. Abi 4 tane yeşil kartonu alıyorsun, arkana yapıştırıyorsun, onu ışıklandırıyorsun ve kullandığın program destekliyorsa, mesela Open Broadcaster yani OBS destekliyor. Onunla Chroma Key denilen bir kısım var. Oradan yeşili seçip arka kısmını kaldırıyorsun. Bu kadar basit.
Veya render'da da yapabilirsin onu.
Render'da da yapabilirsin. Videoyu render yaparken de.
Aynen. Yani normal mesela Adobe Premiere falan kullanıyorsunuzdur arkadaşlar. Onu da aynı şekilde Chroma Key dediğiniz zaman şak arka planı siliyor. Aslında ben de düşünüyorum ama ilerleyen zamanlarda Meteciğim.
Ya abi değişiklik oluyor. Değişiklik.
Aynen.
Yani çok alan kaplamıyor. Kamera benim gözümde çok alan kaplıyor aslında. Arkadaşlar izlerken de rahatsız oluyorlar diye düşünüyorum bazen. Bu kısmı olayı seviyorum ben.
Aynen.
Bu olayı seviyorum. Ama benimki mesela profesyonel işi değil. Ben de böyle ufak ufak çatlaklıklar, belki patlaklıklar oluyordur ara ara.
O da şimdi şöyle bir şey var. Özel mesela render programında Meteciğim şey yapıyorlar onu. Mesela Premiere'de onun o patlağını çatlağını düzeltebiliyorsun.
Tabii tabii tabii. Kesinlikle.
Aynen. Sen direkt OBS'ten Chrome yaptığın için belki onunla da alakalı bir sıkıntı olabilir.
Evet. Olabilir olabilir abi. Bir de ışık ya. Işık çok önemli. Bu olayda ışık çok önemli.
Oo aynen. O on yani kesinlikle önemli abi.
Abi bak hangar.
Abi hangara git.
Abi burada birini deşmişler.
Abi aynen içeride katliam olmuş ya.
Abi araştır.
Ya bildiğin katliam yani. Oo çanta buldum çok güzel.
Ben de bir sürü şey buldum abi. Hoodiler mudiler buldum. Oy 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 oy.
Süper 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 süper.
Hoodiler mudiler.
Abi ben şunları bir şiretleyeyim de. Oo shotgun buldum lan.
Bak. Abi tanıyabilecek misin beni? Bak bakayım arkana.
Abi bir saniye bakacağım hemen.
Hop. Bir bakayım abi. Oo, oğlum sana ne oldu lan böyle?
<laughs> Değişmişsin.
Taklacı nereden buldun onu?
Abi dışarıda eleman üzerinde düşürmüş, aldım giydim ya.
Oo, muhteşem görünüyorsun.
Baktım kokmuyor.
Oğlum biz yalnız var ya şu an küllerimizden doğuyoruz ha.
Abi işte bir birinci olabilsek var ya, bunları açabileceğiz ya. Bu kıyafetleri.
Aynen aynen. Doğru diyorsun ya.
Birinciliği vermedik ya şöyle eşekler bize.
Abi şimdi shotgun'ı ben şöyle üçüncü kısmı alabilirim. Shotgun mermisi var mı sende?
Abi bende shotgun mermisi var.
Abi gönderirsen muhteşem olur.
Dur, shift diyorduk.
Aynen. Shift'te boşluğa bırak abi, oradan sayıya girebiliyorsun.
Geldi mi?
Abi bir saniye gelecektir herhalde. Oo, R15 varmış burada. Hiç söylemiyorsun Mete.
Abi yani şey yapmadım ya.
<laughs> Abi ben şu R15'i bir alayım ya.
Vallahi görmedim ya.
Abi ben bir dakika. Hop. Ne oluyor lan? Oğlum R15 nerede? Ha burada, pardon. Evet. Abi senin o burada da şey var kardeş. Çok güzel. Şunları bir alacağım abi. Magnum.
Abi şu yerdeki pompalıyı alırsan onun içinde mermi var.
Yok. Abi tamam. Pompalı var bende ya.
Onun içinde mermi var, al onu.
İçinde mi var? Bakalım. Şimdi.
Abi neredeyiz? Bir dakika. G. Ha, güvenli yerdeyiz ya. Salla.
<laughs>
Hemen.
Abi. Şunu bir gönder bakayım. Hop! Ne oluyor lan? Aa! Bomba attı. Lan oğlum ödüm koptu.
Aa!
Abi bombayı çaktı bize ya. Ben bir dakika abi. Bir dakika. Field Gauze hepsini kullanacağım. %100 yapmam lazım.
Of.
Ya gözünü seveyim.
Of, aklım çıktı.
Ulan oğlum ödüm koptu ya. Abi bandaj yap.
Yemin ediyorum kalbim hızlı çarpıyor şu anda ya. Lan tepki veremedim.
Ya ne oluyor kardeşim? Bu nasıl bir bölüm oldu ya?
Oğlum nasıl bir bölüm ya bu?
<laughs>
Öldürecekseniz öldürün lan. Alın birincilik sizin olsun.
Adamlar
Allah bir cezanızı <laughs> vermesin.
adamlar öldürmüyorlar yalnız süründürüyorlar kardeşim.
Hakikaten abi ya. Şimdi kuzey. Abi şöyle gideceğiz. Doğuya gideceğiz. Gel.
Abi shotgun'da mermi olduğuna emin misin sen?
Abi atayım bir daha, dur ben. Bir dakika oğlum yoksa bekle.
Mermi yok abi shotgun'da. Ya içinde zaten mermiyle gelmiyor ki bu abi.
Hop.
Şöyle yapayım abi, field bandaj. Oğlum şu an nereye atıldı abi?
Abi gel gel de biz güvenli bölgedeyiz. Sıkıntı yok.
Tamam. Ne yapıyorsun?
Abi biri geldi. La biri geldi.
Lan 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 bir dakika dur. Dur.
Kapının arkasında, kapının arkasında.
Tamam tamam tamam. Öldün mü?
Hayır hayır. Kanamam var.
Abi dur bakayım, dur dur dur.
Abi bak, kapının arkasında konteyner gibi bir şey var ya, onun arkasında ben varım.
Tamam.
Abi sessiz ol. Oo lan bir dakika sıkıyor. Karşıda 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 karşıda. Karşıda oğlum.
Of. Of.
Mete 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 sıkmamız lazım. Sıkmamız lazım.
Of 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 of. Of abi.
Oğlum bir saniye. Lan oğlum Scrap of Cloth. Lan Craft Max. Yap şunu. Tamam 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 tamam. İyiyiz iyiyiz Mete. Oğlum benim şu kanamayı durdurmam lazım.
Ay öldüm.
Hop.
Abi adam önüme çıktı. Abi girdiler içeri. Silahımı alıyorlar. Benim olduğum yerdeler.
Of be ulan son anda ya.
Ay.
Abi zaten adam pompalıyla gelmiş Mete.
Ay. Abi ben şey yapıyordum ya.
23. oldu kardeş.
Scrap of Cloth kullanıyordum işte.
Lan oğlum zaten bu kadar hayatta kalmamız bile mucizeydi ha.
Bence de. Bence de. Ne yapalım abi? Son bir el daha deneyelim mi?
Deneyelim mi ne diyorsun?
Sana bırakıyorum.
Abi hadi gel son bir el daha deneyelim kardeşim.
Son bir el daha deneyelim abi. Hadi bakalım. Ya o kadar talihsiz bir başlangıç yaptık ki.
Hani. Ya abi bu nasıl bir bölüm oldu arkadaşlar?
Başımıza bomba yağdı ya.
Ben aynen ya direkt bildiğiniz bomba yağdı yani. Adam geldi direkt daha şey toplayamadan abi sıktı.
Allah Allah.
Problem üzerine problem kardeşim.
Ay Allah'ım Allah'ım. Ya bir de biz sıkınca niye ölmüyorlardı, onlar sıkınca biz ölüyoruz.
Ya abi benim zaten enerjim azdı. Adam direkt geldi abi pompalıyla çat.
Abi bence ping problemimiz de var biliyor musun? Adamlarda ping daha iyi ve sıkarken hiç şey olmuyor yani.
Olabilir. Tabii canım o zaten bizim Türkiye'de yaşadığımız başlı başına bir problem. Bütün oyuncular da zaten bunu bilir yani.
Aynen. Yani vurduğum oldu benim yani. Geçen bölümde mesela bir adam vurabildim ama şey olmadı. Geri dönüp hadi diğerini de sıkayım kafasına geç olamıyoruz yani.
Olamıyoruz abi. Şimdi adamlar 3-5 pingle oynuyorlar. E sen oynuyorsun 100-150 yani.
Aynen. Aynen öyle abi. Onun da bize verdiği bir zarar var ama olsun. Haydi bakalım. Biz bu zorluklara rağmen bitireceğiz bu işleri.
Hadi bakalım. Evet bu sefer tekrar bir deneme çekeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne olacak hep beraber göreceğiz abi. Hop taklaya geleceksin.
Hoppa. Neredesin?
Hop uçuyorum abi ben araçtayım şu an.
Selamünaleyküm. Alo.
<laughs>
Türk olan bir toplansın. Türkler bir gelsin.
Türkler bir gelsin abi.
Bulaşmayın bunlar hocam. Bize yakışmaz. Gelin bakayım.
Hop taklaya geleceksin.
Alo. O Allahu Ekber diyen var.
Abi <laughs> burası tımarhane ya.
İrmano ne İrmano? Bar, bar, bar.
Lan oğlum şu sirenleri kapat ya. <laughs> Shut the fuck up.
Abi ayakkabıyı kıyafeti çıkarmayı unutma da.
Aynen aynen ben hemen çıkartayım abi onu.
Hoodileri mudileri giyenler var ya.
Aynen ya. Şşt, alo.
Derisini yüzmüş olan var hocam. Bu ne? Ayağı kasıması gözüküyor ya. Allah Allah.
Yuh.
Oğlum bacağın acımıyor mu senin? Kadın.
<laughs>
Ameno.
Oğlum şuraya bak. Evet abi tekrar giriyoruz. Hadi bakalım Meteciğim bu sefer.
Hadi bakalım. Bu sefer diyemiyorum abi.
Abi bu sefer alacağız ya.
<laughs> Alıyor muyuz? Hadi bakalım.
Aynen bu sefer alacağız taklitçiler. Hadi bakalım.
Abi sen mi üstesin ben mi? Beni görebiliyor musun altında?
Abi şu an henüz loading'deyim ve bakacağım abi. Evet alttasın abi, görüyorum.
Tamam gel abi, gel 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 gel.
Şşş. <laughs>
Sakin ol gel.
Sakin ol abi.
Sadece gel Selim. Sana gelmeni söyledim Selim.
Kemiklerini... <laughs>
Abi direkt evlerin arasına ineceğiz, gel.
Aynen tamam abi, direkt direkt hadi. Risk budur diyoruz değil mi? <laughs>
Tabii abi ilk evden giriyoruz. İlk eve giriyoruz ve oraya pısıyoruz hocam.
Abi biri aşağı indi sağ tarafında.
Tamam biz ilk şu eve gireceğiz. Ulan bir kere de arabalı eve girelim ya.
Abi ben değil mi ya?
Abi hemen kapıları kapat girer girmez.
<laughs> Abi geldim. Abi hemen kapıyı kapatacağım. Şimdi Meteciğim. Abi silah falan var mı şeyler?
Oo, bura sıkıntı.
Hop. Kapı sesi duyuyorum.
Şuradan bir helmet al kafana. Kask al abi.
Abi alacağım alacağım. Bir saniye. Evet. Abi burada çok fena tetikte olmalıyız. Ona göre.
Ama
Oo çanta buldum. Oo abi first aid kit. Sen mi aldın onu?
sen mi abi al vereyim sana.
Yok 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 fark etmez abi. Sende kalsın tamam. Yok ben şaşırdım bir anda böyle kaybolunca.
Vıst. <laughs> Hop diye çekerim hocam.
Aynen. Adam direkt kapıyor ya. Şu Navi tişörtü ben hemen şredleyeyim abi. Ondan sonra sağda solda gaz arıyoruz abi.
Hiç. Tişörtü bir şiretle ya.
Hop. Mete.
Efendim abi arka bahçeye mi çıktın?
Çıkalım abi yan eve gidelim. Ben çünkü adam gibi bir silah bulamadım ya.
Aynen abi. Bununla bizi var ya delik deşik ederler. Elim
Abi ya R15'in olacak ya AK-47 ya da pompalı yani. Gerisi yalan ya.
kesinlikle. Kesinlikle abi.
Ben hemen yanındaki evdeyim abi ben.
Ne taraftan gittin?
Şunu bir alalım abi. Bakalım burada bir şey var mı?
Bak bu yakın bölgelerde adamlar var ha.
Aynen aynen burası adam kaynıyor şu an ya. Şurayı ben bir...
Turuncu eve mi girdin?
Hemen yanındaki abi sağındaki evdeyim.
Okey.
Ya şunları da alalım ama neyse abi. Burada şey var. Abi yalnız bayağı dar alanda. Hop!
Hah.
Ses geliyor. Mete hayırdır sen soyunmuşsun kardeş.
Abi ben sıcak bastı, ter bastı.
<laughs>
Stresten. Çanta alayım.
Abi şuradan geçeceğim.
Aha. Abi kapıyı sen mi açtın?
Evet evet ben açtım abi. Oğlum R15 yok mu lan bir tane? Hop!
Abo.
Oğlum burası ana baba günü olmuş.
Abi gel burada first aid kit var.
Ciddi mi? Geliyorum abi. Nerede?
Ne oldu oğlum? Aa bug oldu.
Neredesin abi?
Abi tepedeyim. Tepede kaldım.
Nasıl tepede kaldın ya?
Aa vallahi. Ha indim.
Oğlum sakın bak. Hop!
Gel bak buraya gel gel. Gel kapının arkasında, banyoda kapının arkasında.
Nerede? Aynen.
Ha, gördüm abi. Tamam. Aldım. Meteciğim çıkalım abi. <clears throat>
Abi emin miyiz ya?
Abi çıkacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Her yere baktın mı iyice?
Baktım baktım.
Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan çıkalım abi. Aman.
Burası ne abi? Ha şey. Garaj.
88 kişi abi.
Hadi bakalım Meteciğim.
87. Aha önde araba abi eve girdi.
Hop. Aa gördüm.
Abi solunda solunda.
Gördüm gördüm gördüm. Oğlum hiçbir şey yok onun. Hiçbir şey yok. Gir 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 gir.
Abi yandaki evdeler, orada bir şey olmasın. Biz soyduk mu orayı tamamen?
Gel abi gel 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 gel. Kanıyor kanıyor kanıyor. Lan içeride adam var.
Abi öldür onu.
Lan, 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 lan oğlum çabuk. Neredesin sen?
Öldüm.
Lan.
Sendeyiz.
<laughs> Abi gözünü seveyim. Dur. Abi taklaya geldim ya.
Ulan bizde niye şans yok be arkadaş?
<laughs> Ya adamı sıktım da abi silah bayağı geri tepiyor. Taklaya geldim ya.
Abi şey taramalı var ya, bizdeki tabancayla o taramalı bir mi? Ben zaten var ya abi benim ölüm anımı eğer arkadaşlar özellikle sanıyorum benim videolarda.
Aynen o. Aa baksana adam yanında duruyor. Oğlum yem atmışlar bunlar bize.
Aa! Oha, takım arkadaşıymış lan bunlar. Aha öldürdüler.
Aa geberdi geberdi abi. <laughs> Oh içimin yağları eridi abi.
Öldürdüler. Helal olsun lan. Helal olsun lan çocuk.
<laughs> Aldınız mı boruyu?
Ha, böyle koyarlar. Siz kime sıkıyorsunuz lan?
<laughs>
GG guys. GG guys.
GG guys. Yalnız arkadaşlar bu bölüm, yani bu H1Z1 bölümü inanın çok taklı bir bölüm oldu.
Çok fena bir bölüm oldu ya. Aynen. Kesin.
Yani 3 kere denedik artık abi biz yapamayacağız ya. <laughs> Belli.
En takla H1Z1'de. Ya bence bir sonraki bölüme biz sizden taktik alalım arkadaşlar. Nasıl bir iyi oluruz ya Battle Royale'de? İyi olan arkadaşlar vardı.
Aynen aynen.
Bir taktik verin.
Aynen çok güzel olur arkadaşlar.
Yorumlarda yazın. Bir sonraki H1Z1 videosuna kadar biz onu yorumlara göre oynayalım.
Aynen.
Alıştıralım kendimize.
Bu arada arkadaşlar yorum demişken ben yorum kısmına Easter Gamers TV yani Mete'nin kanalının link olarak bırakacağım. Gerçekten çok takla serileri var.
Teşekkür ederim.
Takip etmenizi öneriyorum. Dediğim gibi arkadaşlar Easter Gamers TV'ye de abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Çok çok teşekkür ederim abi. Aynı şekilde arkadaşlar aşağıda bulunan yorum kısmında. Hani sizin şu ilk yorum, ilk yorum, ilk yorum diye çarpıştığınız yer var ya. Ben orada en üstte Selim abinin kanalını link olarak bırakacağım. Oyun Portal YouTube kanalı diye. Oraya tıklayarak, o linke tıklayarak Selim abinin kanalına gidip lütfen onun ailesine de katılmayı ihmal etmeyin. Şahane bir kanalı, şahane serileri var. Eminim keyif alacaksınızdır.
Çok teşekkür ederim Meteciğim.
Böylelikle çaycı tayfa ve taklacı tayfanın birlikteliğine de katkıda bulunmuş olursunuz.
Aynen, aynen. Teşekkür ederim Meteciğim.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.